İzleyenler, e, burada görmüş olduğunuz portala cinsi çilek. E, bu e, şu anda çileklerin en verimli olan çeşidi bu e, portala. E, gördüğünüz gibi üzerinde çok fazla meyvesi var. Çileği satmaya başladınız mı Yasin?
Yavaş yavaş abi.
Burada da portala diyorsun. Maşallah. Portala cinsi. Bu fidelerini göndermiş ol- olduğumuz çeşit bu. Portala. Maşallah.
Hı, aha şurası abi.
Şurası.
Bu Monterey değil mi Yasin? Yok yok, Portala abi. Portala.
Evet, Monterey'den sonra portala bu. Herkese selamlar. Ekolojik Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere çilek hasadını göstereceğiz ve burada yetiştirilen çilek çeşitlerinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki daha önce sizlere e, fidelerini göndermiş olduğumuz çeşitlerden birisi Portala, birisi Monterey e, ve Albion vardı. Bunlar e, şu anda hasata geldiler. Buradaki son hallerini sizlerle paylaşacağız. Bol bol çilek görselleriyle sizlere bu videoyu çekiyoruz. Biz e, Tokat'ın Niksar ilçesi şu anda e, üç yüz elli rakımlık bir yerdeyiz. Bir çilek bahçesinde. Burada şimdi e, hasat yapılıyor. Hem hasatı size göstereceğiz. Nasıl bir hasat yapılmalı e, ve çeşitlerden bahsedeceğiz. Hangi çeşitler burada var? Çeşitlerin özellikleri neler? Bunları bahsedeceğiz. Sıra arası, sıra üzeri mesafeler nasıl olmalı ve e, çileğin buradaki e, işçiliği ve e, çileğin daha güzel gelişmesi için neler yapılıyor? İşçiliği azaltmak için neler yapılıyor? Bunlardan bahsedeceğiz. İsterseniz şimdi önce bir bahçeyi size göstereyim. Daha sonra çeşitlerden bahsedelim ve sıra arası, sıra üzeri mesafeleri konuşalım. Bunları sizlere anlatalım. Değerli izleyenler, e, burada görmüş olduğunuz portala cinsi çilek. E, bu e, şu anda çileklerin en verimli olan çeşidi bu e, portala. E, gördüğünüz gibi üzerinde çok fazla meyvesi var. Çok güzel bir manzara gerçekten. E, bunun e, diğer bir cins daha vardı. Monterey cinsi. Monterey cinsinden e, biraz daha pembemsi kalıyor. O diğeri daha kırmızı ama e, verim olarak daha fazla. Evet, burada da Monterey cinsi çilek. E, minikler de geldi, çilek topluyorlar. E, şimdi Monterey cinsi e, çileği gösteriyorum. Bu e, çilek de Kırmızısı biraz daha fazla portolodan ve e, diğer çileğe göre daha az verimli ama daha lezzetli bir çilek. E, daha güzel bir aroması var. Bu e, çeşidin özelliği bu şekilde. E, Portola hem verimi fazla hem de e, pazar dayanımı yüksek bir çeşit. Ama hobi bahçeleri için ve e, evinde e, tatlı çilek yemek isteyenler için Monterey cinsi daha ön plana çıkıyor. Bu şekilde bir e, özelliği var. Bunu görmüş olduğunuz gibi sizlere e, gösteriyorum. Bir de Albion çeşidi vardı. Albion çeşidi ise bunlardan biraz daha az verimi oluyor. Bu şekilde üç e, çeşit çilek e, tercih edilebilir. E, en çok e, tercih edilen çeşitlerden e, Portola kısa gün bitkisi nötr e, çileklerden nötr gün bitkisi olarak e, çilek çeşidi olarak geçmekte. Bunlar yedi veren çeşitler. Görmüş olduğunuz gibi meyvelerini bu şekilde oluşturmuşlar. Bu şekilde bir e, üretim yapılıyor. Burada görmüş olduğunuz e, sıralar üzerinde e, yataklar hazırlanmış. Yataklar üzerine çilek malçları çekilmiş ve malçların üzerine gördüğünüz gibi çilekler e, dikildi. Bunlar ikinci yılda şu anda, daha önce daha önceki yılda e, biraz daha az verimliydi ama şimdi e, tam verime geçmişler. Bunu şimdi sizlere e, paylaşıyorum. Çilek de e, şu anda tam hasat zamanı. E, sizlere e, hasatı birazdan göstereceğiz. Şimdi burada e, değerli arkadaşlar e, görmüş olduğunuz bu çileklerin e, yatakları aradaki sıra e, arası mesafesi yüz yirmi santim. E, sıra üzerindeki bu e, iki çilek arasında otuz santim hocam.
otuz santim.
otuz santim ve yine aynı iki sıra arasında da burada otuz santim ve buradaki çilekler arasında otuz santim e, mesafe var. Bu yükseklik ise hem işçiliği kolaylaştırmak için hem de e, buradaki çileklerin yere temas etmemesi için çilekler hassas meyve olduklarından e, daha e, çabuk çürüme yapabiliyor. E, çilek e, biliyorsunuz ki e, kök çürüklüğü, e, fungus ve mantari hastalıklar ve bunun yanında besin elementlerini yapraklarında ve bünyesinde çok hissettiren bir e, bitki olduğu için e, bakımı biraz e, meşakkatli. Bunun için e, bu şekilde bir e, sistem geliştirilmiş. E, gördüğünüz gibi epey bir çilek üzerinde meyvesi görünüyor. Burada e, dediğim gibi Monterey ve Portola ağırlıkta bir e, çilek bahçesi.
Dedim ya ben.
Maşallah.
Saraldı dedim ya. Genellikle şu, şu albion mesela.
O Albion mu?
Bu albion. Bunun çilenin şeklinden belli oluyor.
He. Nasıl çileğin şekli nasıl?
Bunun albiyonun çileği hep böyle, bu tip olur böyle.
Topaç gibi
Bir bak bana.
Şey oluyor.
aynı, topaç gibi.
He aynen.
Yani böyle sivri, bunun sivri şey oluyor.
Topaça benziyor he.
Yani albiyonunki öyle olur.
Şey var ya bu inşaat inşaat topacı.
Çünkü bu karıklarda albion vardı o zaman hani şey yapınca.
Hmm.
Albion yeniden hatta albion fide de get.
Şimdi mesela bunu, bunu koparmıyor mu?
Yok yani tam olmamıştır.
Neden alınıyor kopar oldu?
Şurada beyaz ya azıcık daha olsun diye şey yapmıyorum.
Ha, tam kızarmasını bekliyorsun.
He, tam kızarmasın bazen yine
Bir tane örnek göster bana orada. Olmuşunu. Bu şekilde tam e, kızarmış şekilde Hasatını yapıyorsunuz.
evet böyle. Şu mesela bak.
Tamam, bu tam olmuş. Örnek bir.
Evet, böyle tam bunlar tam olmuş olanlar oluyor yani.
Şöyle elime koyayım.
Çoğu turuncu da topluyor da biz tam olunca daha lezzeti daha iyi oluyor yani.
Tabii bu daha iyi olur.
Olmuşunun lezzeti daha iyi oluyor yani şey yapıyor.
Evet, olgunlaşmış çilek.
Onun için şey yapıyorum.
Tamam.
Bak bunlar Albion şeyi olanlar belli yani. Montre ile ikisi aynı benziyor şekilleri. Albion biraz daha şey oluyor.
Hı hı.
Lezzet şeyinde de biraz daha. Onun tabii öbürleri kadar çok aşırı döküm olmasa ama yayla şeyine gelince havasına daha iyi oluyor.
Tabii yaylada çilek daha lezzetli olur.
Yüksek havada Albion hani soğuğa dayanıklıymış o biraz daha.
Yüksek rakımda. Evet. Yüksek rakım çileği.
Hı? Hayır, burada bu, bu taraflarda Albion karışık Ahmet zaten.
Yeter herhalde.